Amelde musamaha var, itikatta musamaha yok derdi Efendi Hazretlerimiz. Kaddesallahu sirruhu. Ehl-i sünnetin görüşü budur. İnsan günahları olabilir, insan farzlar, vacipler, müstahaplar, yani taksirat olabilir, ihmalleri olabilir. Tevbe kapısı açıktır. Ve lakin itikatta en ufak bir müsamaha yoktur. İman, şek, şüphe kaldırmaz. Acaba kaldırmaz. Onun için imanımızı muhafaza için, ben Allah için şey yapıyorum. Ben de bilirim şimdi Abdülkadir Geylani kerametten anlatayım, Ahmet Rufai'nin keramet, Kaddesallahu aleyhi Şah-ı Nakşibendi Hazretlerimizi, hepsinin menakıbını keramet, onları çok anlattım. Ama şu anda durum iman kurtarma zamanı ve hakikaten zaten insanları tarikata davet bizim kapıda yasak. Yok bize gel, yok benden biat al, yok efendim benim mürşidime teslim ol. Dava bu değil, bu olmamalı yani. Üst kimlik ehl-i sünnet vel cemaat ve biz yani mektubatta İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin kendi beyanı veçile. Efendi Hazretleri'nin şiirleri işte baskıya verildi. Birinci cildinde ne ilimler yaz. Orada bunu kaynağıyla yazdık yani. Buyuruyor ki insanlar yarın ahirette şeriatla mükellef olacaklar. Tarikatla değil. Yani yarın melekler kabirde, mahşerde, hesapta, mizanda, sıratta insana tarikat dersini, mürşidini, şeyhini sormayacak diyor. Bunu İmam Rabbani diyor, tarikatların başı ya. Müceddidiyenin kurucusu yani. Tarikat müessisi. Kaddesallahu aleyhi Hazretlerimiz. Ama biz şeriat ehliyiz yani. Buyuruyor ki insanlar şeriattan sorulacak, tarikattan değil diyor. Daha ne desin işte. Bizim tarikatımızın, yani Mahmut Efendi Hazretlerimizin yolunun farkı bu. Farkı bu. Şeriata uymayanlar alınmaz. Ve insanlara şeriat tebliğ edilir. Tarikata davet yapılmaz. Zikre teşvik yapılır. Kapı kapı gezip bilet dağıtır gibi insanlar bize gelin, bize gelin. Böyle bir şey var mı ya? Onun için benim sohbetlerim şu anda son senelerde nereye yönlendi? Reddiyelere yönlendi. Niye? Yani insanları saptırıyorlar. Milleti ateist hissettiler ya. Ki İmam Hatip İlahiyat'ta bunlar türedi.